Yaptığım işi çok severek yapıyorum ve yaptığım işi yapmaya devam edebilmem için manevi tatminlerin yanında maddi getirilere de ihtiyaç duyuyorum. Buna mukabil katıl aboneliği açıldı. Öyle çok ekstra paralı pullu bir şey değil. on lira, elli lira ve üç yüz liralık üç tane tarife var. İzlemeyi sevdiğin içeriği desteklemek istiyorsan maddi olarak da destekleyebilirsin. Şimdiden katıl aboneliği için çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiysen, kanalıma abone olduysan hadi videoya geçelim. İyi seyirler. bin dokuz yüz yirmilerin sonu. Amerika Birleşik Devletleri sanayi devriminin getirdiği hızlı değişimle nefes almakta zorlanıyordu. Yükselen gökdelenler, parlayan elektrik lambaları ve kalabalık sinema salonları modern yaşamın bir parçasıydı. Sessiz filmler hala izleyiciyi büyülüyor, müzik ve beden diliyle anlatılan hikayeler seyircilerin kalbine dokunuyordu. Ancak bu cazibenin ardında büyük riskler, kırılgan hayaller ve sanat ile ticaretin kesiştiği karmaşık bir dünya yatıyordu. İşte tam da böylesi bir ortamda Kansas City'de genç bir animatör ve girişimci olan Walt hayatının en karanlık dönemlerinden birini yaşıyordu. Walt henüz yirmili yaşlarının başlarında Laugh-O-Gram isimli bir stüdyoyu yönetiyordu. Çevresindekiler onun yaratıcılığından etkileniyor, hikayeleri ve çizimleriyle insanları büyülüyordu. Fakat iş dünyası acımasızdı. Finansal sıkıntılar şirketin belini kırmış, projelerse dağıtımcılar tarafından görmezden gelinmeye başlamıştı. Walt'un en büyük kaybı ise bazı anlaşmazlıklar nedeniyle Oswald the Lucky Rabbit'in elinden alınmasıydı. Oswald, Walt için sadece sıradan bir karakter değildi. Onun yaratıcılığının ve üretim aşkının bir sembolüydü. Yani kısacası Oswald the Lucky Rabbit'in kaybı Walt için hem maddi hem manevi anlamda çok yıkıcı bir darbe oldu. Oswald'ın kaybının ardından kayıplar devam etti. Stüdyosunun en yetenekli animatörlerinden bazıları başka stüdyolara geçmişlerdi. Ub Iwerks, Les Clark ve Wilfred Jackson gibi birkaç sadık çalışan dışında Walt neredeyse tamamen yalnız kalmıştı. Ama Walt'un bu yalnızlığı onun yaratıcılığını doğurmak için bir fırsattı. Bu boşluğu yaratıcılığıyla doldurdu. Sınırlı kaynaklara rağmen vazgeçmek onun karakterinde olan bir durum değildi ve her başarısızlıkta daha büyük bir kararlılıkla işine dört elle sarıldı. bin dokuz yüz yirmi sekizin başlarında Ub Iwerks ve Walt bir gizli projeye giriştiler. Amaçları netti. İzleyicinin kalbinde yer edecek bir karakter inşa etmek istiyorlardı. Walt'un aklında sayısız karakter vardı. Kediler, köpekler, hatta erkek bir kurbağa bile tasarlanmıştı. Ama hiçbiri Walt'un vizyonunu tam olarak yansıtamıyordu. Bu deneme yanılmalarla geçen sürecin nihayetinde oluşan karakter animasyon tarihinin en unutulmaz figürlerinden birisi olacaktı. Mickey Mouse.
Mickey Mouse'u duyduğunuza göre bu Walt'un Disney, Walt Disney olan Walt olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum ve hikayeye bu şekilde devam ediyorum. Başlangıçta Mickey Mouse'un adı Mortimer Mouse olacaktı. Fakat Walt Disney'in eşi Lillian Disney onun isminin Mickey olması gerektiğini önerdi. Bu öneriden hareketle Mickey Mouse isminde karar kıldılar. Bu fare hem sevimli hem cesur hem masum hem de neşeli bir kahramandı. Mickey Mouse'un karakterinde Walt'un karakterinden bazı esintiler görünüyordu. Tüm zorluklara rağmen asla vazgeçmiyordu Mickey ve daima bardağın dolu tarafından bakmayı kendine şiar edinmişti resmen. İlk kısa filmler olan Plane Crazy ve The Galloping Gaucho deneysel niteliğe sahip filmlerdi. Ne var ki yine dağıtımcıların ilgisizliği nedeniyle geniş kitlelere ulaşmayı başaramamıştı bu projeler. Fakat Walt yılmadı. Sessiz filmler yerini sesli filmlere bırakırken Walt bu teknolojiyi fırsata çevirmek istedi. Bu bakış açısıyla Kasım bin dokuz yüz yirmi sekizde Steamboat Willie vizyona girdi. Film senkronize ses kullanımıyla sadece Mickey Mouse'u halka tanıtmakla kalmadı, animasyon dünyasında bir çığır açtı. İzleyiciler Mickey'nin müzikle uyumlu hareketlerine hayran kaldı ve Mickey global bir figüre dönüşmeye başladı. Mickey Mouse, Walt için bir yeniden doğuşun simgesi haline gelmişti adeta. Küçük, savunmasız ama yaratıcı ve cesur fare izleyiciye ilham veriyor, Walt'un karanlık günlerinde doğan umut ve azmi temsil ediyordu. Walt Disney'in stüdyosu Mickey'nin başarısıyla toparlandı. Animasyon endüstrisinde yeni bir dönemin kapılarını araladı. Walt Disney iflasın eşiğinden dönmüş, neredeyse tüm mal varlığını kaybetmiş bir adam olarak bir farenin hayat bulmasıyla dünyanın takdirini kazanmıştı. Mickey çocukların ve yetişkinlerin kalbinde umut, neşe ve azimle özdeşleşmişti. Mickey Mouse'un yanı sıra Disney'in evrensel simgeleri arasında Mickey Mouse'un kıymetli eşi Minnie Mouse, Donald Duck, Goofy ve Pluto da yer alıyor. Minnie zarif ve neşeli karakteriyle Mickey'nin tam tersine konumlandırılmış bir karakter olarak izleyicinin beğenisini kazandı. Walt, Minnie Mouse karakterini yaratırken yalnızca bir eş değil, aynı zamanda kendine güvenen ve güçlü bir karakter yaratmak istemişti. Donald Duck sinirli ve patavatsız tavırlarıyla hem mizah hem de empati unsurunu sağladı. Sesini veren Clarence Nash'in eşsiz yorumlaması Donald'ın kendine has tınısını tüm dünyaya tanıttı. Burada hem Türkçe dublaj hem de İngilizce orijinalinden seslendirmeyi bir sizlere hatırlatmak istiyorum.
Evet.
İşte, işte bu ses Naci'den çıkıyor. Naci.
Goofy ise sakar ve saf kişiliğiyle izleyiciyi gülümsetmeyi başarmıştı. Aynı zamanda Goofy'nin bu sakar kişiliği animasyon ekibine fiziksel komedi yapma imkanı da sağlamıştı. Pluto konuşamayan bir sadık köpek figürü olarak yüz ifadeleri ve beden diliyle duygusal bağ kurmayı mümkün kıldı. Daha sonraki yıllarda Ariel, Belle, Simba ve Elsa gibi karakterler sadece çocukları değil yetişkinleri de etkileyen güçlü karakterleri ve özgün hikayeleriyle Disney'in başarısını pekiştirdi. Bu karakterlerin her biri başlangıç noktasında Walt Disney'in almış olduğu bu riskli karar neticesinde hayat bulmuştu. Kimi zaman bir yüz ifadesi veya el hareketi için günlerce çalışıldığını bilmek Disney'in o konuda ne kadar titiz davrandığını ortaya çıkarıyordu aslında. Bu titizlik ve detaycılık da hikaye anlatımındaki tutkularından dolayı kaynaklanıyor. Her yeni karakter sadece bir figür değil, aynı zamanda izleyicilerin kalbine dokunan umut simgeleri haline geldi. Mickey Mouse'un başarısı Walt'a iş dünyasında dersler vermişti. Kayıplar yeni fırsatların habercisi olabilirdi. Başarısızlık azim ve kararlılıkla başarıya dönüştürülebilirdi. Walt Disney animasyon dünyasının yeni teknolojilerinde öncü olarak bizlere hikaye anlatıcılığının farklı yöntemlerini sundu. Tek bir fareyle başlayan yolculuk Disneyland, The Walt Disney World gibi devasa eğlence komplekslerine, milyar dolarlık bir film endüstrisine ve tüm dünyayı etkileyen kültürel bir etkiye kavuştu. Walt Disney'in oluşturduğu miras tabii ki yalnızca Mickey Mouse'la sınırlı kalmadı. Modern zamanlarda da pek çok ikonik karakter yaratıldı. bin dokuz yüz doksanlarda başlayan Disney Rönesansı The Lion King yani Aslan Kral'la zirveye ulaştı. Genç bir aslanın büyüme ve sorumluluk alma hikayesi hem duygusal derinliği hem mükemmel müzikleriyle tüm izleyicilerin kalbinde yer etti. Ardından Beauty and the Beast, Aladdin ve Mulan cesaret, sevgi ve kimlik temalarını evrensel bir dille işleyerek her yaştan izleyiciye ilham sundu. iki binli yıllarda Pixar işbirlikleri ve teknolojik yenilikler animasyonu daha önce hiç olmadığı kadar ileri taşıdı. Finding Nemo yani Kayıp Balık Nemo, The Incredibles, Cars ve Up gibi filmler sadece görsel olarak büyüleyici olmakla kalmayıp arkadaşlık, aile, hayaller ve keşfetme duygusu gibi evrensel temaları işleyerek izleyiciyle duygusal bağ kurdu. Daha yakın dönemde Frozen, Moana, Coco animasyonun duygusal ve kültürel gücünü yeniden tanımladı. Güçlü kadın karakterler, köklü kültürel motifler ve sıra dışı hikayeler Disney'in yaratıcılıkla birleşen cesaretinin modern temsilcileri oldu. Her bir karakter ve film tıpkı Mickey Mouse'un doğuşunda olduğu gibi izleyicilere umut, ilham ve hayal gücünü hatırlatıyor. Küçük bir fareyle başlayan yolculuk bugün dünyanın dört bir yanında milyonlarca insanın kalbinde yer eden, zamanın ve teknolojinin ötesinde bir evrensel kültür mirasına dönüştü. Disney'in bu mirası sadece eğlence değil, azim, hayal gücü ve yaratıcılığın En beklenmedik anda bile dünyayı değiştirebileceğinin canlı bir kanıtı olarak nesiller boyunca yaşamaya devam ediyor. Bugün Mickey Mouse ve Disney İmparatorluğu, Walt Disney'in hayal gücü, azmi ve kararlılığı bize şunu gösteriyor. Bazen en büyük başarılar en beklenmedik anlarda, küçük ve sade bir fikrin peşinden gidildiğinde ortaya çıkabilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim efendim. Şu. <clears throat>